Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kuzenlerimle birlikte bu oyunu oynuyorum. Şimdi kuzenlerimin karakterlerini göstereceğim. Şu ve şu yanındaki. Ben de buyum <laughs> arkadaşlar. Onların da kanalı var. Hatta ben onlarla bir tane video çekmiştim. Ee, belki bilirsiniz Hatice versus Zehra. O işte benim kuzenimdi. Aa, canavar yakınlar mı? Aha. İki kuzenim de şey <gasps> kuzenim. Arkadaşlar şu anda kuzenimle dip dibeyiz. Hadi. Koydum. Şimdi ben buradan gideceğim. Kız beni takip ediyor resmen. <laughs> Bıraksın. Kızdan kaçtım resmen ya. Arkadaşlar şu anda benim takip ediyor. Ne ya? Sanki ben de... <gasps> Kuzenim canavarlaşmış. Arkadaşlar görüyor musunuz? <clears throat> Ay canavar yakın galiba. Aa. Lan orada. Orada lan. Lan. Hayır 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 git. Git be peşimden. Ya hayır. Hayır arkadaşlar. Sadece şu an e, kuzenim olarak da bir kişi kaldı. O da Beyza. İsimlerini söyleyeyim. Şu Hatice, şu Beyza. Evet arkadaşlar. Bir kişi de orada mal mal duruyormuş. Şöyle bakayım. Lan. Arkadaş. <laughs> Kuzenimi gördünüz mü? Delirmiş kız ya. Kız delirmiş. Ha. Arkadaşlar. Şu anda kuzenimde kırmızılıklar var. Aslında burada onu şey yapamıyor. Bakayım be. Galiba Beyza'ya gidiyor. Evet. Beyza'ya gidiyor. Ya şurada da bir kişi daha var. Ha, evet. Sadece şu anda Beyza var arkadaşlar. Şurada e, şey mucize arkadaşlar gösteremedim. Boş verin. Şu anda çok stresliyim. Tuttu, aldı. Aldı arkadaşlar, götürüyor bakın.
Şu anda çok az saniye olduğu için ne olacağı belli değil ve kırmızılık var arkadaş. Yani canavar yakınlarında olması gerekiyor Beyza'nın. Hayır. Kaybetti. Arkadaşlar. Kaybetti. E, arkadaşlar. Ben dur. Bence şuyum. Şuradaki. İl, öndeki. Öndekiyimdir ben. <laughs> O neydi? Ne? Evet, iki kuzenim de burada şu anda giriyoruz. Evet arkadaşlar, girecek. Şurada duruyor. <laughs> Arkadaşlar şu anda ilk defa hem kuzenlerimle bunu oynuyorum. Hatta Mucize Avı var ya, onu da birlikte oynamadık. Yani böyle bir oyunu ilk defa birlikte oynuyoruz. İnşallah bu sefer de kazanırız. Çünkü ilk kazanmamız olur kazanırsak. Şu anda altı kişiyiz. Evet. Keşke Abdullah da olsaydı, yedi kişi olurduk. Ne güzel değil mi arkadaşlar? Bir dakika, orada mucize mi var? Ya mucize diyorum. Ya kitap mı var? Sanki o kişi geçerken gördüm. Ha, şunu şey sanmışım. Şu şey. Lan. <gasps> Tövbe estağfurullah. Saklandım arkadaşlar, son saniyede. O neydi? <laughs> Arkadaşlar kuzenim şu anda bir tane şey almış, yani Beyza. Kuzenimin ismi o kuzenim. Zaten artık ezberlemişsinizdir. Kanallarının ismini belki açıklamalara koyarım arkadaşlar, bilmiyorum. Şimdi ben şimdi de söyleyeyim, P K X D Sevda. Ama yazınca çıkmıyor arkadaşlar P K X D Sevdaları. Ama ben belki açıklamaya yazınca oradan bulabilirsiniz. Oraya tıklayın. Açıklama yapacağım yani bu videoda. Ama inşallah unutmazsam yaparım. Unutabilirim çünkü arkadaşlar. Ve biz konuşurken Beyza maalesef canavarlaşmış. Yazık. Aramızdan bir de en küçüğü o. Abdullah olsaydı tabii ki o olmazdı. Çünkü Abdullah daha küçük Beyza'dan.
Hatice ve, ve beni söylemeyeceğim arkadaşlar. Ya nerede bu? Hah, gitti. Ya nerede? Tövbe estağfurullah. Görünce bir an çok korktum. Gir. Evet, elimde kitap var diye bir şey yapmıyor bana arkadaşlar. Hayır, ben bunu koyunca geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar canım kuzenim beni canavarlaştırdı. Canım kuzenim beni. O acımasız kuzen. Arkadaşlar benim tuttuğum şey mi kaldı sadece? <coughs> Arkadaşlar bakın kuzenimin etrafı sarılmış şurada. Ha, az önce sarılmıştı ve şu anda mucizeyi almaya çalışanlar <laughs> almaz çünkü yakınlarındalar. Ve sadece benim tuttuğum mucize var çünkü ben oradaydım. Çünkü ay mucize diyorum, kitap. E, çünkü ben orada şeyi canavarlaştırdığımda. Ya çıksam mı ya, bilemedim. Ya arkadaşlar şu anda galiba kesin kaybedeceğiz. Köle değiliz biz. Bizi köleleştirme. Canavar. Canavar bizi köleleştirme. Pis canavar. Kaybettik tabii ki arkadaşlar. Yine kaybettik. Hayırlı uğurlu olsun. Evet. Alkışlıyorum kendime. Arkadaşlar galiba burada üçümüz varız. Bakın şurada öteki yerlerde de ötekisi var. <gasps> Arkadaşlar fotoğraf çekecek kuzenim. O yüzden şöyle duruyorum. Çeksin, ben fotoğrafı göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Etiket yok yapmış. Ama ben şu anda bunu çok sevdiğim için şey yaptım. Evet. Lan Beyza en büyüğümüz oldu. En büyüğümüz değilken. Aramızdan en küçükken. Dur bunlar. Evet arkadaşlar. Crazy Run'a gidelim mi diyorum. Bunlar da telefonlarına bakıyor. Arkadaşlar şu anda yarım saat galiba Crazy Run'a gitmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar hepimiz aynı kostümden olduk. Şimdi gidiyoruz. Bu arada arkadaşlar sorarsanız şu anda kuzenlerimin video çektiği, çektiğimden haberi yok. Şu anda onlar biliyor.
Onlar da video.
Onlar onlar bilmiyor tabii ki. Şu anda yani bilmediklerini biliyorlar. Yani şöyle demedim.
Belki onlar da video.
Video çekeceğim, gelin P K X oynayalım falan yazmadım arkadaşlar. Öyle bir şey yok yani.
Belki
Sadece dedim ki P K X'de oynayalım.
Müsait misiniz? P K X'de oynayalım falan yazdım.
Ay, bu da belki onlar da yakıştırdı.
<gasps> Engeller her gün değişirmiş arkadaşlar. Bakın yazıyor burada. Vay be.
Vay, çok eğlenceli olur. Eğlenceli olur.
Evet arkadaşlar, yaptılar dedik az önce. Crazy Run'un iyice eğlenceli şaşırıyor. Acaba <laughs> kim kazanacak arkadaşlar aramızda? Ve en küçüğümüz de var yanımda da ama e, şu anda oynamıyor.
En küçük, en küçük benim.
Evet. Söyledim Abdullah en büyük ve ortancıyı lütfen söyle. Beyza senden bir büyük, onu söyledim. Ben Hatice'nin sonrasını söylemedim. Bilerek de söylemedim.
Hatice en büyüğümüz.
Ne? Söyleme dedim ben sana. Söylemedim. Yaşı tabii ki söylemeyeceğim. He.
On.
Bım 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 bım.
On yaşında.
Bu videodan sonra Abdullah döveceğim arkadaşlar.
Sen beni dövemezsin ki.
Dövüyorum. Sanki hiç hayatımda seni dövmedim.
Olsun, ben daha iyi dövüyorum.
Arkadaşlar videolarda böyle olduğumuza bakmayın. Biz çok kavgacı ikiliyiz.
Evet.
İkiziz biz. Kavgacı ikizleriz.
Hı hı. Normalde iki ama kavga etti ama öyle bir kavga ediyoruz ki kavgacı ikisi olur.
Evet arkadaşlar, bu benim baş belam. Ben de onun baş belasıyım. Deli.
Evet, yemek bas belası.
Evet.
Ben ya yemeklerde beni çıldırtıyor, çıldırtıyor.
Arkadaşlar ben şu... Arkadaşlar ben burada kaldım valla. Lan.
Celal yok.
Bir dakika. Arkadaşlar Hatice yedinci olmuş, ben altıncı olmuşum. Beyza halen gelmedi. Beyza'yı bekliyoruz. Arkadaşlar yarım saat bekleyeceğimiz için durduracağım. Arkadaşlar Hatice gittiği için ben de gidiyorum. Hatta bug olacak yakında, o yüzden korkuyorum.
Evet.
Geldim ve Beyza gelmiyor halen arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Beyza yok oldu. Bay bay. Beyza'ya bay bay.
Beyza, Beyza Clay'ın noob olmuş biz yokken.
Evet arkadaşlar. Galiba ben şimdilik bu videomu...
Geldi, geldi Beyza.
Nerede? Tamam.
Ben geldi diye gördüm.
Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.
Hayır.